Gel gidelim hamama. O ne la ama? Ne diyor oğlum? Ampark mı diyor?
G T A beş serisi, bak arkasında çizik var, görüyor musunuz? Arkasında böyle çizik olduğu zaman şöyle yapıyoruz bunu. Şöyle tutuyoruz. Şöyle.
Fazla zarar vermeden kablonun geçeceği kadar bir delik açalım. Yeterli.
Se te olvidó que estoy en otra y que te quedó grande la bichota. Bebé, ¿qué fue? No, pues que muy tragadito. Que estoy buscándome el lado si sabes.
Yemedim içmedim zar zor para biriktirip iki yüz elli euro yaptım, evde sakladığım yerde fare yemiş, kafayı yiyeceğim. Uygulanacak tarife.
Hoca ne diyor abi?
Anana git sor.
Hello to the camera.
Hello camera.
Alright, now start running.
Uyku geliyor bakın kızlar. Aldı da bir poşet yumurta. Uuu, yumurtalar hep gitti. Düştü düştü. Abam yuvarlandı.
Sakin olun.
Ne olacak ne ne olacak?
Oh. Şurup. Bir. İki.
Evet arkadaşlar, daha demin şu amına kodumun şeyine bindik. yüz seksene bindik. Berat'la yarrağı yedi bu.
Çekil bakalım sen şöyle.
Klişelerle yürüyoruz, yapacak bir şey yok.
Ki bugün itibariyle ligin en fazla gol atan takımız.
İktatem de vermez isen inşallah o amın yanar, inşallah o amın yanar vay.
Recep abi. Abi parası?
Oğlum izleyeceğim, getireceğim, akşamüstü bırakacağım.
Selamlar. Bu arkadaş bilgisayarında problem yaşıyormuş. Bana ulaştırdı. Ben de düzeltmeye çalışıyorum. Bunun altında bir problem var sanırım. Bakalım. Önce şurayı bir temizleyelim. Gerçi çok da uğraşmayalım. Altında kalacak, gerek yok. Bunu buraya yapıştıralım. Bir de sabitleyelim şöyle. Tamam, oldu gibi. Sizin de problem yaşadığınız bilgisayarlarınız varsa bana ulaştırın.
Hayır, ondan sonra diyor ki usta her şeyi yapıyor. Ya arkadaş diyorum her şeyi burnunu sokma diye ama o da olmaz. Şu olur. Bu olur mu? Al. Al. Ne oldu?
Bir tane kart alır mısın burada?
Aldım.
Kameraya göster, ben görmeyeceğim kartını.
Tamam.
Kapalı bir şekilde bana verir misin? Bak kartını alıyorum, buraya koyuyorum. Desteği bir yerden kestim, kapalı. Şimdi bu desteler standart desteler. Bunun kırmızısı da var. Kırmızı deste olduğunu burada hayal edelim. Şöyle kırmızı desteden bir kartı aldım, buraya attım. Senin kartın artık mavi destede kırmızı oldu. Bakalım mı?
Bakalım.
Nerede kartın?
Nerede?
Bak kırmızı bir kart var burada, görüyor musun? Senin kartın neydi hatırlıyor musun?
Evet, görüyorum. Evet.
Bakalım mı kırmızı kart neymiş?
Bakalım.
Şöyle karo yedi. Doğru muydu senin kartın?
Evet, doğru, evet.
Tamam. Bak kartını aldım, buraya koydum. Bu kez şöyle yapacağım. Desteği biraz karıştıracağım. Genelde sihirbazlar bir numarayı bir kere yaparlar. Ben bu kez burada numarayı iki kere yapmaya çalışacağım. Yine kartına bak, ben görmeyeceğim.
Tamam, baktım.
Buraya koydum. Bir yerden kestim, kapattım. Yine kırmızı bir deste olduğunu hayal edelim şurada. Aldım, içine attım. Senin kartın yine kırmızı oldu. Ama sen burada kırmızı bir kart görebiliyor musun?
Ben göremiyorum.
Bak ben görüyorum burada.
All we need is one night in Dubai.
还剩一人，爆能器落在中区。
啊！我靠！再别慌，死算了，可以，别浪费道具了。
哇，逮捕了，逮捕了，哇，逮捕了！
哇，他是出来了！哇！哎，你这不开个雷，我也是给个雷呀，给个雷！
去你妈的！
当心手雷！
我操！来，跑大出去！啊！我
Porsche Taycan'ın içinde bayılırsanız ne olur? Bakın ben şimdi direksiyonu bıraktım. Hatta size şöyle bir bayılır numarası da yapayım. Şu anda seksen beş kilometre hızla gidiyoruz. Şerit takip otomobili tutuyor ve lütfen direksiyonu devralın dedi. Lütfen direksiyonu devralın diye bir kere daha uyardı. Şerit takip asistanı sürücü tepki alınmadan direksiyonu devralın diye kırmızı yanmaya başladı, bir uyarı çıktı. Sürücü kontrol devralmalıdır dedi. İki kere sıktı. Şu an emniyet kemerini sıkıyor. Otomobil yavaş yavaş böyle sekerek durmaya çalışıyor. Ve acil durma uygulanıyor dedi. Otomobil durdu. Evet. Gayet güzel çalışıyor sistem.
Sorumsuz yel kovan tik tak tik tak.
Geçeyim mi? Tamam, yanaşıyorum. Hadi görüşürüz.
Ya valla bebek sana ne denir ki, yokluk gördük.
Kardeşim iyilik paylaştıkça çoğalır. İyilik her zaman iyidir. Her
Eyvallah, görüşürüz.
Yeteneksizsiniz Türkiye'de sevgili seyirciler, yarı finalin performanslarını seyrettiniz.
Başka yerden aldığınız bardaklar işte böyle kırılır. Ama Karabaşom'dan aldığınız bardaklar asla kırılmaz.
Gittikçe yakışıklılaşıyorsun ha.
Sen de gittikçe güzelleşiyorsun.
Seni benden alsalar, koparsalar.
O passe Bigulinho agora na qualidade. O El vai brigando. Travou. Nossa Senhora que está valendo o jogo ainda. O El tá valendo, pisou, brigou. Nossa Senhora que esse jogo não para. Brigou.
Hocam şeridimde giderken beni dışarı atmamanız lazım. Şeridimde giderken beni dışarı atmamanız lazım.
Senin bu yolda ne işin var?
Bu yola çıkabiliyorum. Trafik aynen. İyi araştırın rica ediyorum lütfen, olur mu?
Sen şeridindeyim zaten.
Hayır, şurada bu orta şeride gelebilmek için beni dışarı atıyorsunuz. Sağımdan araba gelse çünkü daha büyük tehlikeye gireceğim. Yani zor hani beni görmemek. bir doksan beş bir şey var arkanızda, yanınızda. Efendim?
Görmek istemiyorum.
Bu kafa yapısı yüzünden böyle oluyoruz ülkece. Tamam. Yazık yani. Çoluğunuz çocuğunuz var. Görmek istemiyorum diyorsunuz. Sizi rencide edecek hiçbir cümle kurmadım. Görmek istemiyorum diyorsunuz ya. Yazık diyorum yani. Bir de babasınız yani. Yazık.
Kalbimi kırdım bin defa, sakın dönme ardına. Son kez geldim kapına, tüm aşklarım.
Bug, we gotta chase after it.
Yeah, I know. <laughs> It's breaking out.
Sarışın flörteden yıldız geliyor, yıldız geliyor.
Let the sky fall when it crumbles.
No more vents, bro. Where are you going, buddy? Wrong way. I'm behind you.
Cause I don't wanna live a lie, lie, lie. Should tell my boyfriend what I've been doing.
Bir daha söyleyin hocam.
Tuncay, Tuncay Şanlı'nın üç tane gol attığı takım hangi takım?
Tuncay Tan'ın üç tane takım attığı takım hangi takım? Hangi takım?
Manchester United.
Cesur Türk Kuray.
Ha merhaba, siz de mi spor yapıyorsunuz?
Yok, ben köpeğimi alıyordum.
O nasıl köpek amına?
Mm. I hate taking cats to the vet too. Like, it's stressful for them. Oh my god. That was the wrong drawer. Um.
Yeah, yeah. This what Saga feel like in the nighttime. Watch what she do when the light shine.
Benim bu ligde izlediğim ve ofansif zekası en üst düzey santrafor.
Arkadaşlar eşittir ilk aşkımın baş harfini yazıyorum. M. Bazıları Mario Icardi hemen <laughs> bu videoyu alıp hemen ona monteliyorlar. Mario Icardi kim arkadaşlar? O kim? <laughs> Mario Icardi kim?
Mario Gomez!
Yapıyorum. Yemek yapmayı öğrendim. Öğreniyorum.
Onca olasılık içinde neden burada, neden şimdi?
Ütü yapıyorum, bisiklet sürüyorum.
İzini öpen dünya neden vurdun, değer miydi? Boş ver beni.
Çamaşır makinesi nasıl çalıştırıldığını öğrendim.
Değil hak ettiğini. Zaman izimizi, izimizi siler,
Aynen. Artık çorabımı ayrı ayrı atmıyorum. İçine katlayıp öyle atıyorum.
Dön diyemedim. Bir türlü canım özleyemedim. Önleyemedim ama gittiğin o geceyi gururu yıkıp da gel diyemedim bak.